Ah yazık, acıdım kadına.
Çok ağlamıştı canım belli. Hiç konuşmadı. Ben de bir şey sormadım tabii. Bindirdim taksiye gitti.
Öbürünün arabası da yoktu kapıda. Gece gitti dönmedi herhalde. Evi terk etti.
Herhalde. Annesi de arkasından topladı tası tarağı, o da gitti. Yani ben öyle anladım.
Haklarında hayırlısı. Ne yapıyorsun sen, aldın mı malzemelerini?
Aldım aldım. Gitmişken eve de erzak aldım biraz.
İyi hadi tutmayayım ben seni, İşine bak. Ah kapı. Dur bakayım, biri geldi. Hadi canım, konuşuruz yine, hayırlı işler. Geldim geldim.
Sürpriz!
Ah! Ah! Yavrum!
Anneciğim!
Yavrum! Evladım! Bir tanem, canım benim.
Canım annem!
Nereden çıktın sen böyle? Niye haber vermedin?
E sürpriz yaptım işte.
Ay, elim ayağım boşaldı. Geç, geç. Allah iyiliğini versin, geç. Şükür kavuşturana ya Rabbi. Ah ben bu kokuyu ne özledim, ne özledim.
Aa, ağlama tamam. Tamam ağlama. <laughs>
Tamam tamam, hadi gel. O da çığlık attı sevinçten, geliyor.
Canım.
Oo! Nasıl özlemişim kokusunu. Bir tanem benim. Sormaya korkuyorum. Ne zaman döneceksin?
Öbür gün akşam.
Ah!
Vaktim yok anne.
İki gün çok az.
Bunu bile yapamayacaktım. Son anda çıktı.
Yanımdan ayrılmayacaksın o zaman.
Hı?
Böyle geçireceğiz iki günü. Böyle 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 böyle. Tamam mı?
Tamam. <laughs>
<laughs> Sofra hazır, hadi.
Geldim.
Kimi aradın?
Hayriye teyzelere bir merhaba diyeyim dedim ama yoklar.
Necla'lardadır onlar. Fikretler de buradaydı.
İyi, yemekten sonra ararım.
Bak şimdi. Kızın geldi bize unuttun Nehir Hanım. Hani benim kahvem?
Geliyor.
Canım benim ya. Erken mi sızlandın?
Her zamanki gibi.
Sağ ol.
Sıkı tutun.
Ay değiştir şu kanalı Allah aşkına. Vurdulu kırdılı film istemiyorum.
Tabii ki.